Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda geometri günlüğünden problem otuz dörde çözüm yapacağız. Sorumuzu tanıyalım. A B C D kare, A T doğrusu D C çaplı çembere T noktasında teğet, alan D T C S ise alan A B C D'nin beş S'ye eşit olduğunu gösteriniz. Hazırsanız çözüme geçelim. Alan D T C'yi bize S vermiş. Arkadaşlar D C çap olduğu için burası diktir. Şimdi T noktası T noktası, o halde A D uzunluğu ile A T uzunluğu birbirine eşit olur. Yani A D T ikizkenar bir üçgen. A'dan D T'ye dik indirelim. İkizkenar üçgenden tabana dik indirdiğimizde taban iki eş parça ayrılır. Buralar açıortaydır. Şimdi buraya alfa diyelim. Burası doksan eksi alfa olacak. Burası alfa. Burası doksan eksi alfa. Buraya K noktası diyelim. Şimdi D T C üçgeni ile A K D üçgenine baktığımızda açılar eşit ve doksan derecelik açıların gördüğü D C uzunluğu ile A D uzunluğu eşit olduğu için bu iki üçgen eşittir arkadaşlar. O halde D K uzunluğuna A diyelim. K T A olacak. Eşlikten dolayı alfanın gördüğü burada A birim ise bu üçgende de alfanın gördüğü A olacak. Şimdi T C A birim, T D iki A birim. O halde D C uzunluğu A kök beş birim olur. Alan D T C neye eşit? Yani S buradan ne eşit olacak? A çarpı iki A bölü ikiden ikiler sadeleşti, A kare eşit olur. Peki alan A B C'de neye eşit? A kök beşin karesi olacak. Bu da beş A kare eşit olur. O halde A kare S'ye eşitse beş A kare de beş S'ye eşit olur.